Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine sizlerle birlikte çok uzun bir aradan sonra Minecraft mod tanıtımı yapacağız. Arkadaşlar bugün oyuna yeni gelen texture pack'i indirdim. Acayip iyi. Evet arkadaşlar, benim görevim sana texture pack'i gördüğünüz gibi hayatta kalmada denemem. Ama bu oyunu bitireceğiz. Seri haline getireceğim. Yine bu şeyler değişmiş. Az bir şey oynanmış. Maalesef eski şey gitti bunun yüzünden. Bu yüzden bunu da pek sevmedim gibi. Ama yani iyi. Bunu da bu havasından seviyorum yani, realistik. Ah! Bak. Yakınlaşınca değişiyor. Piksel piksel. Ama text pack'i üstüne yani farklı bir girinti çıkıntı eklemişler. Yerdeki Emer beni benden alıyor yalnız. Akşam oluyor herhalde. Şuralar köy var mı? Evet, keşke kış biyomunda olmasaydı. Yan bakınca, düz bakınca köy gibi gözüküyor ama yan bakınca düzeliyor. Şu an yaşamak bir ömre bedel. Neyse arkadaşlar. Şarkıdan kendimi alamıyorum. Ama buradan ayrılmak zorundayım. Çünkü ileride köy gördüm gibi. Kuş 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 kuş. Köy değilse bu arada buraya geri çıkarım mı? Çıkmam. Bir kere indik. Kuş Limit limit. Bilir belki de içinde kimler kimler var. Arkadaşlar köy buldum. Yuppi yuppi yuppi. Evet hemen. Allah arkadaşlar. Aha. Bu ne ya? Hemen. Tak. Sandıksız çık. Bardak çok yer kaplıyor gerçekten. Aha. Böyle elmaları da toplayalım. Güzel var bir buradan böyle bir o maden de var. Ben bir set çekmeyi planlıyorum. Üst katta harita. Bilinmeyen sağmak kaç. Yeni bir yer. Oo. Hep aynı şey yani siz de patates mi yiyorsunuz günde kaç tane yiyorsunuz? İçini görüyorum. Ay. İyi bir organlarını görmüyorum. Şey hatta ekmekleri alalım bari işimize yarar. Allah. Düşüyorum. Şuradaki altın gözümden kaçmadı değil. Arkadaşlar. Demir goleme mi saldırsam? Golemcik. Golem de değişik. Ne kadar bana kitlensen de sakin moddayım. Ne kadar canın yansa da maalesef sakin moddayım. Ama sen de ölmüyorsun, kaçıyorsun bir de. Aşağı düşsen ağzını sıçarım senin. Hayır. Hayır. Salak. Aa. Öl artık. Ölmedi. Ama ölmeyeyim. Öldük. Ama orada yağmacı kulesi var. Koşuyorum. Tabana kuvvet.
Bir tane balta çıksın, buraları sömürürüm. Bir dakika. Hop. Aha. İyi şeyler bu. Keçi boynuzu hissetme diyor. Patatesleri de alalım. Şu keçi boynuzuna bak. Kulaklarım taktığım için kulak arası şey oluyor. Şunu da almazsak içime el vermez. Aman altındaki şeyi kırıyoruz. Allah Allah Allah, ölmeyeyim lütfen. Sevgili golem kardeş. Sen bir bekle orada. Aa, bir tane yap. Allahu Ekber. 4 tane değil, bir tane daha alayım. Sen gel. Sen gel. Sen de gel. Gel kral. Hop. Bunu burada kıracağım. Hop, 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 hop. Hatta şurayı da açalım. Ne oldu lan? Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hadi gel bana. Hop. Şunu da kırdık mı tamamdır. Şu tarafta da var. Gel dostum. Eğiliyor bir. 8 tane. Bir tane hemen bir kazmamızı yapalım. Hadi gidelim madene.
Allah. Köpek de var. Kaç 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 kaç. Isırmasın bizi. Hiç sevmedim yerler var. Allah. Orada da ev mev çıkıyor. Sen şaka mısın ya? İlla yani şuraya tırmanmak için. Akşam ne kadar hızlı oldu be. Çekiyorsun. Akşam akşam da çekilmez. Hop hop. Gerçek hayatta da akşam. Ben bir yer kurayım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bye bye.